Imırgı ve Kalfa ailelerinin çocukları Elçin ile İsmail'in nikah merasimi için toplanmış bulunuyoruz. Hepinize hoş geldiniz diyorum. İsmail ile Elçin evlenmek için belediyemize müracaat etmiş bulunuyorlar. Yaptığımız incelemede evliliklerine engel herhangi bir şeyin olmadığını tespit ettik ama bir de şahitlerimiz huzurunda Nazihan Kahraman, Kadir Sarıoğlu ve sizlerin huzurunda bir kere daha bunu tekrar etmelerini isteyeceğiz. Evet, önce kimden başlayalım? Evet, Elçin Imırgı, hiçbir baskı altında kalmadan İsmail Kalfa'yı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
İsmail Kalfa hiçbir baskı altında kalmadan Elçin Imırgı'yı eşliğe kabul ediyor musunuz? Evet. Şahitlerimize de sormak istiyoruz. Tanıyor ve şahitlik ediyor musunuz? Evet. İmzalarını Daha imzaları almadık yalnız. Önce imzaları alalım. Ondan sonra. Evet, şahitlerimiz artık imzalasın.
Bu da şey ne?
Atılan bu imzalarla evlilik akdimiz gerçekleşmiş oldu. Şu andan itibaren kardeşlerimiz evliler. Hayırlı ve uğurlu olsun diliyorum. Evlilik cüzdanını da vermeden önce bir iki sual edelim diye düşünüyorum. Öncelikle aile birliğinin kurulduğu bu ilk günde Türk toplumunun belki de yıkılmayan tek müessesesi aile. Aile birliği çok önemli. Aile birliğinde her zaman güzel günler olmayacaktır. İnsanların hayatında bazen inişler çıkışlar olacak, bazen zor günler olacak, bazen iyi günler olacak. Önemli olan iyi günlerde değil, o zor günlerde eşlerin birbirine destek olabilmesi, birbirlerini desteklemesi, o zor günleri beraberce atlatabilmeleri önemli. Tabii ki insan her zaman iyilikler, güzellikler olsun istiyor. Biz de onu söylüyoruz. Diyoruz ki ben şunu diliyorum Cenab-ı Allah'tan. Bugün gençlerimiz hayattan neyi umuyorlarsa, neyi bekliyorlarsa Cenab-ı Allah onlara onu nasip etsin diyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun diliyorum. Ve şunu söylüyorum. Böyle bir güzel günde, kutlu doğum haftasının kutladığımız bu günde hem gençlerimizin nikahını yapıyoruz, hem bu salonu ilk defa nikah merasimi için açıyoruz. Bundan sonra bu salonda inşallah nikahlarımız, toplumumuzun, hemşerilerimizin nikahları kıyılacak. Onun için de hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Ve evlilik cüzdanını da evin gerçek reisine takdim etmek istiyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun. Hadi bakalım. Aileler buraya gelsin. Hem hocam bir dua etsin, hem de bir resim çekinelim. Hocam da